Değerli öğrenciler, bu dersimizde tarihi eserlerimizi göreceğiz. Tarihi eser, eski uygarlıklardan bize kalan kalıntı ve eserlere biz ne diyoruz? Tarihi eser diyoruz. Galata Kulesi buna örnektir. Eğer ki eski eserlerden elle taşınabilir eserler varsa biz bunlara da tarihi nesne diyoruz. Elle taşınabilir nesneler. Örneğin eski zamanlardan kalan tuğralar, padişah tuğraları, eski paralar, kılıçlar, şalvarlar ve benzeri elle taşınabilir nesnelere de biz ne diyoruz? Tarihi nesne diyoruz değerli arkadaşlar. Tarihi eserle doğal güzellikleri karıştırmamak gerekiyor. Doğal güzellikleri geçen dersimizde görmüştük. İnsan eli değmeden oluştuysa bu doğal güzelliktir. Ama insan eliyle yapıldıysa tarihi eserdir değerli arkadaşlar. Şimdi tarihi eserlerimizin bir kısmını bölge bölge görmeye çalışalım. Safranbolu Evleri Karadeniz bölgesinde görüyorsunuz. Önemli bir tarihi eserimiz. Yine Karadeniz bölgemizde Sümela Manastırı Trabzon'da gerçekten muhteşem bir manastır. Marmara bölgesinde Cumalı Kızık, UNESCO tarafından koruma altına da alınan bir eser, bir yer. Topkapı Sarayı yine İstanbul'da görüyorsunuz. Kız Kulesi İstanbul'da Marmara bölgesinde. Galata Kulesi tarihi bir eserimiz. Süleymaniye Camisi Mimar Sinan tarafından yapılan muhteşem bir eser. Selimiye Camisi Edirne'de yine Mimar Sinan, Mimar Sinan'ın ustalık eseridir. Yerebatan Sarnıcı İstanbul'da. İstanbul'da birçok eser vardır. Hepsini göstermeye gerek yok. Sadece birkaç tane örnek veriyoruz. Çanakkale'de Troya Antik Kenti. Yine Ege'de de bir iki tane örnek verelim. Efes Antik Kenti İzmir'de İyonlardan kalma bir eserdir. Bergama Antik Kenti. Akdeniz bölgesine baktığımızda arkadaşlar Mersin'de Kız Kalesi önemli bir tarihi eserimizdir. Perge Antik Kenti Antalya'da. Alanya Kalesi. Alanya Kalesi Antalya'nın Alanya ilçesinde. Bunun da tarihi önemi vardır. Çünkü Alaaddin Keykubat burayı fethediyor. İlk ismi Kandelorken daha sonra kendi adıyla Alaiye demeye başlıyor. Sonra Alanya adını alıyor.
Mevlana Müzesi Konya'da. Bu da gezilecek, görülecek önemli yerlerden biridir. Tabii ki buraya gitmişken bıçak arası yemeden de ayrılmamak gerekiyor. Hacı Bayram Veli Camii Ankara'da. Anıtkabir yine Ankara'da önemli tarihi eserlerimiz. Sivas'ta da birçok tarihi eserimiz var. Buruciye Medresesi, Şifaiye Medresesi, Gök Medrese gibi birçok medrese eski zamanlardan kalan eser vardır Sivas'ta. Güneydoğu Anadolu bölgemizde birkaç örnek verelim. Nemrut Dağı Harabeleri Adıyaman'da. Malabadi Köprüsü Diyarbakır-Batman arasında Artuklulardan kalma bir eser. Arkadaşlar dünyanın en yüksek taş kemerli köprüsüdür. Bu açıdan önemli bir köprüdür. Hasankeyf yine Batman'da önemli bir tarihi mekandır. Göbekli Tepe Şanlıurfa son yıllarda popüler olan bir yer. Buraya da mutlaka gezmek gerekiyor. Şu anda turistlerin dikkatini çok çeken bir yerdir. Turizm açısından önemli bir yerdir. Gaziantep'te Gaziantep Kalesi, Ömeriye Camii, Türkiye'deki en eski camilerden biridir. Belki de en eskisidir. Zeugma Antik Kenti yine Gaziantep'te. Karkamış Antik Kenti Gaziantep'te, Karkamış ilçesinde. Diyarbakır Surları ve Hevsel Bahçeleri tarihimiz açısından önemli bir yer. Doğu Anadolu'ya baktığımızda İshak Paşa Sarayı özellikle önemli bir tarihi eserdir değerli arkadaşlar. Divriği Ulu Camii Sivas'ın Divriği ilçesinde ve UNESCO tarafından koruma altına alınan önemli eserlerden biridir. Evet, Divriği Ulu Camisi'ni görüyorsunuz. Van Kalesi geçen derslerimizde de görmüştük. Urartular zamanında yapılan bir kaledir ve günümüze kadar ayakta durabilmiştir. Bu da önemli bir kaledir. Ani Harabeleri Kars'ta. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.